Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte otomatik fırın sistemi yapacağız. Evet, ilk önce bize fırın lazım. Normal sandık ve tuzaklı sandık lazım ve bir, bir de huni lazım. Başlıyoruz. En alta sandık koyuyorsunuz. Ben böyle üç üçlük yapmayı sevdiğim için üç üçlük yapıyorum ama siz isterseniz dört beş gidebilirsiniz. Ortasına fırınları koyuyoruz. Sonra tekrar hopper sistemlerini koyuyoruz. Ve üstte yine sandık koyuyoruz. Ben bu üstteki sandıklara e, pişireceğiniz şeyleri koyuyorsunuz ve ve neyle ısıtacaksanız onu koyu onu koyuyorsunuz. E, e, isterseniz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. E, hunileri alıp şöyle arkadan geçirip buralarda böyle sandığı koyup ısıtacağınız şeyleri ya da tam tersine buraya pişireceğiniz, buraya ısıtacağınız şeyleri koyabilirsiniz. Ve bitince şekli böyle olacaktır. İstiyorsanız göstereyim bir tane. Evet, çiğ et alalım. Bir de kömür alalım. Mesela iki tane at. İki tane at. İki tane at. Bakın gitti mi? Gitti. Hepsine gitti. Şimdi arkadan bunlara da iki tane atalım. Şimdi fırınlarda ısınmaya başlamışlar. Evet. Pişince bu sandığa gelecek. Bekleyelim görelim. Hepsi pişince ben devam ettiririm videoyu. Evet. Bunların hepsi pişti. Bu aşağıya geldi. Ee, böyle aşağıya geldi malzemelerimiz. İstiyorsanız bu chestleri şöyle ikili yapabilirsiniz. Dur bakayım mesela. Böyle ikileyebilirsiniz. Böyle daha çok kömür koymak isterseniz böyle çiftleyebilirsiniz ya da pişireceğiniz şeyleri daha, daha çok olmasını istiyorsanız bu şekilde. Olmadı.
Tamamdır. Bunları böyle çiftleyebilirsiniz. Ya da bunları da böyle çiftleyebilirsiniz. Yani size kalmış bir şey. Evet, bugün bu kadar. Video bitti. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.